Diğer isim Pavlovic. Bu Milan'daki Sırp stoper yirmi üç yaşındaki Pavlovic için şey diyorlar. Yok gelmek istemiyor, yok Milan vermiyor. Öyle bir şey yok. Bunlar fiyat yükseltme olayları. Fenerbahçe bu adamı istiyor. Laporta Hoca istiyor ama çok zor. Benim tahminim Pavlovic'e de Milan'a da yükseltilmiş yeni bir teklifle, yani yirmi milyon euro seviyelerinde bir bonservis, üç milyon euro seviyelerinde bir maaş. Böyle bir parayı almıyor yani Milan'da. Oynayamıyor da zaten düzenli. Yapacak Fenerbahçe. Ve biz yirmi üç yaşındaki Pavlovic'le solda, sağ stoperde de otuz bir yaşındaki, gerçi Mart'ta otuz ikiye girecek ama otuz bir yaşında diyelim, öyle gün alınca hemen o yaşta olmuyorsun. Diego Carlos izleyeceğiz. Mario Branco, sportif direktör Mario Branco ve yardımcısı Okan Özkan bu süreci iki hafta önce başlattı. Pavlovic sürecini iki hafta önce beraber gidiyorlar İtalya'da, Milan'la da, Milan'ın izniyle futbolcuyla da görüşüyorlar. Bunu söyleyelim. Fenerbahçe yirmi milyon euroya kadar çıkma kararı aldı. Onlar yirmi beş milyon euro istiyor. Bonusla falan bence Milan'ı ikna ederler.